Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kimilerine göre felsefi bir görüş olan ve kimilerinde din olarak gördüğü Budizm'den bahsedeceğim. Budizm'i anlayabilmemiz için önce bu felsefenin ya da dinin kurucusu olan Buda'yı anlamamız lazım. Buda Sanskritçe'de uyanmış kişi anlamına gelir ve Buda hayatını Nirvana'ya ermeye, insanları da bu öğretisini yaymaya adamıştır. Bugünkü Hindistan Nepal olarak bilinen Lumbini'de doğan Siddhartha, Kraliçe Mahamaya ve Kral Suddhodana'nın çocuğudur. Anlatılan efsanelere göre Buda daha doğmadan annesi rüyasında bir filin hortumunda lotus çiçeği tuttuğunu ve çiçekle ona dokunup çiçeği rahmine düşürdüğünü görmüştür. Karısından bu rüyayı dinleyen kral rüyayı rahiplere sormuş ve rahipler ona karısının bir erkek çocuğu doğuracağını ve bu çocuğun büyük bir kral olacağını ya da dinsel yaşamı tercih edip tüm dünyayı cehaletten kurtarıp aydınlanmış kişi olacağını söylemiştir. Ayrıca yine efsanelere göre kral Siddhartha'yı hiç acı çekmeden ayakta doğurmuştur. Ve bu da doğar doğmaz sağ eliyle cenneti, sol eliyle dünyayı göstererek konuşmuş, hatta kuzeye, güneye, doğuya ve batıya 7 adım atmıştır. Doğumundan sonra annesini kaybeden Siddhartha'nın babası onu hayatın acılarından uzak, sarayın bolluğu içinde büyütmüş ve böylece rahiplerin yorumlarındaki gibi sefil bir bilge olmasının önüne geçmeye çalışmıştır. 16 yaşına geldiğinde Yasodhara ile evlenmiş ve 29'una kadar sarayın içinde bollukla birlikte yaşamışlardır. Bugün Siddhartha'nın şehri gezerken bir hastaya, bir yaşlıya ve bir ölüye rastlamış ve hayatın acılarını sorgulamaya başlamıştır. Bunun üzerine saraydan ayrılmaya karar vermiş fakat bir oğlu olmuştur. Oğlunu engel olarak görmüş ve ona engel anlamına gelen Rahula adını vermiştir. Ama yine de çocuğunu bırakıp arabacısı ile yola çıkmıştır. Irmağın kenarına gelindiğinde mücevherlerini arabacısına verip yola kendisine devam etmiştir. Bir hafta ormanlarda dolaştıktan sonra tekrar şehre inmiş ve yemek dilenmiştir. Dönemin kralı bu dervişe krallığı sunmuş fakat aydınlanmayı ve nirvana'ya ulaşmayı amaç edindiğinden bu teklifi reddetmiştir. Ancak aydınlandıktan sonra burada vaaz vereceğine de söz vermiştir. Siddhartha 6 yıl boyunca perhizle, meditasyonla günlerini doldurmuş ve sürekli acı çekmiştir. Bir gün açlıktan bayılınca çevresindekiler ona yardım etmişler. Bunun üzerine aç kalmanın bir yararının olmadığını düşünmüş ve sabah öğlen mütevazi bir şekilde beslenmeye karar vermiştir. Sonrasında akşam Siddhartha bilgelik ağacı olarak bilinen Kutsal incir ağacının altına gelmiş ve aydınlanmaya ermeden oradan kalkmamıştır. Tam 7 gün boyunca yerinden hiç kımıldamayan Siddhartha sonrasında 7 gün boyunca ayakta ve sonra 7 gün boyunca da çevresindeki ağaçların altında tam 49 günü doldurmuştur. Hatta yağan yağmurdan onu bir kobra korumuş. Bu yüzden Budizm'de yılan koruyuculuğu temsil etmiştir. Aydınlandıktan sonra insanlara doğru bulduğu yolu öğretmeye başlamıştır. 80 sene süren serüveninin son yağmur mevsiminde öğrencilerinden ayrılmak ve yalnız kalmak istemiştir. Öğrencisi Anodo ile birlikte yağmur mevsimini geçirdiği sırada bir hastalığa tutulmuş, sonra da tüm dervişleri, öğrencileri ve yandaşlarını toplayarak vedalaşmıştır. Ölümünden sonra 7 gün süren bir cenaze töreni düzenlenmiştir. Cesedi görkemli bir cenaze alayıyla yakılacağı yere getirilmiş ve güzel kokular çıkarak yanan bir odun yığınının üzerine yerleştirilmiştir. Ama ne yaptılarsa odun ateş almamıştır. Bu arada 500 derviş gelmiş ve sonra odunlar kendiliğinden ateş alıp yanmaya başlamıştır. Buda'nın bedeni yanarken bir dişi yere düşmüş ve kimse fark etmeden bir vatandaş onu alıp krala vermiştir. Üzerine savaşlar düzenen bu diş sonra tapınaklarda sergilenmiştir. Buda'nın hayatı bu kadar. Şimdi biraz da Budizm'e bakacağız. Budizm bilindiği gibi Buda, kurucusu olan Buda'dan gelmektedir. Budizmin bir din mi yoksa felsefik bir anlayış mı olduğu tartışma konusudur. Ama şu anda dünyada Budizm'e inanan 500 milyonu aşkın insan olduğu düşünülmektedir. Budizmin hedefi hayattaki acı, ıstırap ve tatminsizliğin kaynaklarını açıklamak ve bunların gidermenin yollarını düşünmektedir. Budizmin semavi dinlerden en temel farkı yaratan bir tanrının olmamasıdır. Bazı inanışlar Budizmin ateist bir din olduğunu savunsa da Budizme göre tanrılar, ruhlar ve yaşayan her canlı için acı, sefalet ve yeniden doğuş döngüsü yani reenkarnasyon vardır. Budizm tüm dinlerde olduğu gibi çeşitli fikir ayrılıklarından kaynaklı mezheplerden oluşur ama bütün Budistler yeniden doğum ve karma inançlarını kabul eder. Karuna adı verilen Budist merhamet anlayışında hepsinde ortaktır. Bunun dışında bütün Budistler 4 yüce gerçeği, 8 aşamalı asil yolu ve 12 halkalı nedensellik yasası gibi öğretileri kabul eder. Şimdi Budizm'de mezheplere bakacak olursak da Budizmin temelinde iki mezhep vardır. Birincisi Nihayen mezhebi, insanın kendi kurtuluşu için çabalamasını ve kişisel planları ön planda tutmasıdır. Ayrıca Budistlerde de mezhepler arası çizgi çok derindir. Bu mezhebe mensup olan Budistler kendilerini Buda'nın gerçek takipçileri olarak tanımlarlar.
Ayrıca bu Budistler diğer mezhebe tabi olanları sapkın olarak nitelendirir. Mahayana mezhebi ise toplumun yani herkesin kurtuluşa ermesini hedefler. Mahayana mezhebi Buda'nın öğretilerinin herkese ait olduğunu ve halkın da anlayabileceğini savunmuştur. Bu mezhebe göre Nirvana'ya ulaşan her Budist Buda'dır. Mahayana mezhebine mensup Budistler temel amaçlarından biri de Budizmi taşıyabilecekleri her yere taşımalıdır. Bu iki temel mezhep dışında bunlardan oluşan ve çok küçük kesimlerin tabi olduğu mezhepler de var. Ama bu iki mezhep dışında en önemlisi Mahayana Budist okulunun Japonca'daki ismi olan Zen Budizmidir. Hint ve Çin geleneklerinin ortak bir ürünü olarak görülen, ayrıca Batı'da da çok fazla rağbet gören diğer Budist öğretilerinden temel farkı aydınlanma meditasyonuna verdiği önemdir. Şimdi Budizmin kitapları, semavi dinlerdeki gibi kitapları yok ama çeşitli metinlerin yer aldığı kitapları var. Bunlardan birincisi Fikirler kitabı olarak geçiyor. Bu kitapta Buda'nın kelam, idea ve düşünceleri yer alıyor. 5 koleksiyon halinde. Diğeri disiplin kitabı olarak görülüyor. Burada manastır yaşamını ve uyulması gereken kuralları anlatıyor şu anki öğrencilere. Üçüncü kitapsa felsefe kitabı. Bu da öğretilerinin felsefeyle ilgili olan kısmını anlatıyor bu kitapta. Onun dışında kutsal tapınak olarak da 5 tane yerleri var. Birincisi Buda'nın doğduğu yer olan Lumbini. İkincisi aydınlanma yeri. Üçüncüsü Buda'nın ilk vaaz verdiği Geyik Parkı, Sarnath'ta. Buda'nın öldüğü yer ve Ganj Nehri onların kutsal tapınakları olarak geçiyor. Evet, burada videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki inanışta görüşmek üzere. Kanalıma